Böyle bir, bu nedir? Çanta mı, mont mu? Böyle bir rengarenksiniz.
Evet. <laughs> Ben Kocaeli Derince'den arkadaşın yanına geliyorum.
Nereden geliyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz lan?
Öyle gezmeye geldim.
Böyle bir stiliniz çok farklı.
Evet.
Bakayım şöyle Atatürk rozetleri var. Atatürk dövmeleri var.
Bayraklar var.
Dövme, aa ne güzel dövmeler var burada.
Atatürk portresi var.
Çok mu seviyorsunuz dövmeleri?
Evet, dövmeyi Atatürk'ü seviyorum.
Çok seviyorsunuz.
Evet. Ben anne baba emekli maaşı alıyorum.
Hı hı.
Yani bir faydasını göremedim. Destek göremedim. Ben 5 milyarla hayat sürüyorum. Öyle yalnız başıma, kimsesizim. <laughs> Öyle.
Çılgınım.
Evet, aynen. Gezmeyi seven biri.
<laughs> Renkli bir ruhum var.
<laughs> Aynen.
<laughs> Gerçekten çok tatlısınız. Peki bu ülkede şey sorayım.
Teşekkür ederim. Çek çek beni.
Değişmesini istediğiniz şeyleri sorayım. Mesela böyle bir çılgın bir hanımefendi olarak, renkli bir karakter olarak bu ülkede neler değişsin istersin?
Neler değişsin bilmiyorum ki onu.
Ya da şöyle sorayım. Ne mesela seni ne rahatsız ediyor şu anda?
Suriyeliler rahatsız ediyor.
Ne?
Zamlar rahatsız ediyor. Ulaşımın sıkıntıları rahatsız ediyor. Geçin.
Geçim, değil mi?
<laughs> Evet.
Zamlar derken geçim sıkıntısı.
Yani yalnız yaşayanlar için çok zor. Yani bir destek sağlansın istiyorum.
Bir şey sorabilir miyim kızmazsan?
Buyurun.
Altın mı bunlar?
Yok değil.
Değil, değil mi?
<laughs> Beni şu an evet.
Şimdi bak özellikle sordum çünkü izleyenler der ki hem geçim sıkıntısı var diyor hem de altınları takmış demesinler diye.
Evet. Yok yok. Şimdi imitasyon var ortalıkta.
Heh.
Beni herkes de çoğu kişi tanıyor. Ben Müge Anlı'ya da çıktım.
Ne diye çıktınız Müge?
Dolandırıldım ben evlilik vaadiyle.
Aa, öyle mi?
Evet.
Çok renkli bir karakter.
O yüzden beni herkes tanıyor.
Sen evlilik vaadiyle dolandırıldın, Müge Anlı'ya çıktın.
Evet, geçen sene.
Ne oldu sonra?
Geçen sene bir faydasını da göremedim Müge Anlı'nın da. Bir hafta kaldık, göremedik faydasını.
Ne yaptınız? Reyting kurbanı mı oldunuz?
Yani öyle bir çıkarttı işte ama bir faydasını göremedik.
Mesela neyi şikayet ettin? Merak ettim şu anda ben.
Ya paralarımın geri gelmesini istedim.
Ne diye, nasıl dolandırıldın? Sosyal medya üzerinden mi?
Evet, TikTok üzerinden.
Size ne dedi? Size aşık olduğunu söyledi, evleneceğini söyledi.
Evleneceğim dedi. Yani evet.
Sizden para istedi. Siz de aşkınız uğruna parayı verdiniz.
Aynen. Geldi, yaşadık bir ay falan. Ondan sonra da evet, parayı aldı, kaçtı.
Ha, beraber de yaşadınız.
Nikah hazırlıkları falan oldu. Parayı aldı, kaçtı. Oğluyla.
Nikah sırasında mı kaç? Nasıl?
Evet, üvey oğluyla beraber kaçtı.
Nerede şu anda biliyor musun?
Zonguldak, Ereğli'de. Köyde yaşıyor.
Beter olsun.
<laughs> İnşallah, amin. <laughs>
Senin gibi tatlı bir kadını bulmuş. Değil mi?
Öyle.
Olsun. Belki de hayırlısı olmuş. Boş ver.
İnşallah.
Değil mi? Öyle bir adamla evlilik daha kötü olur, dolandırıcı bir adamla.
Bilmem artık. Ya herkesi dolandırmış.
Giden para olsun, boş ver.
Sadece beni değil, herkesi dolandırmış.
Peki ders aldın mı?
Ya onun insanlığına kalmış. Benim dersimle alakalı.
Hayır hayır, şunu diyorum. Şimdi mesela internet üzerinden tanıştın anladığım kadarıyla.
Evet.
Mesela buradan şey desene işte genç kızlarımızı uyar de ki bak böyle böyle yapmayın.
Dinlemiyorlar. Ben hep uyarıyorum TikTok üzerinden ama dinlemiyorlar. Herkes bildiğini yaşıyor.
Müge Anlı da ne sordu sana, ne yaptınız, hani nasıl geçti o bir hafta?
O bir hafta işte adamı buldular, ettiler. Ben anlattım, videolarını falan izlediler. Adamı buldular, getirdiler.
Ne oldu sonra?
Öyle. Adam kabul etmedi.
Yok dedi, ben almadım dedi.
Ondan sonra da gönderdiler zaten beni bir hafta için, evet.
Allah Allah. Yasal bir işlem yapılmadı mı?
Yok, yapılmadı.
Sen şikayetçi oldun mu yasal?
Oldum iki kere, dosya kapandı. İki kere şikayet ettim, kapandı.
Bir aşk hikayesi öyle kapandı diyorsun.
Evet.
Unuttun mu peki? Seviyor musun hala?
Yok, işim olmaz. <laughs>
<laughs> İşin olmaz. O zaman Allah gönlüne göre inşallah bir kısmet verir.
Amin. İnşallah amin.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam, bir şey değil.
Çok sağ ol.